Sahadaki taleplere ayak uydurmak kolay değil. Yağmur, güneş, kar veya tipi, işçilerinizin yapması gereken bir işi var. Ve eğer yavaşlayamazlarsa, cihazları da yavaşlayamaz. Sert ortamlardan başarıyla kurtulmak için, önce güçlü mobil bilgisayarlara ihtiyaç duyacak. Bu, daha güçlü, daha hafif bir yapı ve daha önce hiç olmadığı kadar büyük bir zeka sağlamak için Persant 90 daha hızlı işlemeyi gerektirir. Bu yüzden Zebra, yeni nesil ultra dayanıklı TC73 ve TC78 serisini yarattı. Bu, işçilerin verileri güvenli bir şekilde yakalamasını, arama yapmasını, mesaj göndermesini, sohbet etmesini, yüklemesini, indirmesini, yön bulmasını ve imza toplamasını sağlar. İşçilerinizle birlikte tasarlanmış, geliştirilmiş ve test edilmiş TC73 ve TC78 serisi, Persant 28 daha büyük, daha parlak bir ekran, düşme spesifikasyonunda bir artış ve en zorlu ortamlarda hayatta kalma dayanıklılığı sunar. Dubworks tarafından desteklenmektedir. Nokta. Ayrıca, filonuzu yeni, daha büyük bir aksesuar ekosistemi ile özelleştirebilir ve mevcut paylaşım yuvalarınızı da uyarlayıp kullanabilirsiniz. Yeni serinize yıllarca güvenebilirsiniz, destek ve gelecekteki yükseltmelerle birleşik bir 10 yıl boyunca. Ekibinize daha akıllı çalışmaları, daha büyük bir zeka sağlamaları için ultra dayanıklı TC73 ve TC78'i verin, sadece Zebra'dan. Sen.